Evet değerli arkadaşlar, sözcükte yapı çıkmış sorularla devam ediyoruz. Sizler için çözmeye devam edeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde C eki eklendiği kelimenin anlamında bir küçültme yapmıştır diyor. Çocuklar büyükçe, küçükçe, minikçe dediğimiz zaman burada küçültme eki yaptığını görmemiz mümkün. Çok gayet basit ve net bir soru olmuş. Yansımadan türemiş bir yüklem vardır. Şimdi burada baktığımızda döne döne ardın sıra m'lerim. M biliyorsunuz koyunların doğadaki yansıma sesidir. O yüzden cevabımız Adana'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük ötekilerden farklı bir yapım eki almıştır? Bıktırmaktan bıktırıcı, yaratmaktan yaratıcı, öykülemekten öyküleyici, öyküden öykülemek ayrı bir konu. Şu bir dursun abi. İnandırmaktan inandırıcı. Bakın fiilden isim hepsi. Ama şuraya baktığımız zaman isimden isimdir. Birden birinci olmuştur. Cevabımız Denizli olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük işlevi bakımından ötekilerden farklıdır? Bakalım, bakalım. Onarmaktan onarım, doğmaktan doğum, vermekten verim. Ama E şıkkını da birazdan arka sayfada bakacağız. İçim derken benim içim. Burası iyelik ekidir. Yani çekim ekidir. İç isim köküdür. Fiilden isim falan olmamıştır. Ayrıca basittir. İşlevi bakımından da farklıdır. Buradakiler fiilden isimdir. Buradaki çekim ekidir. Şurada da görüyorsunuz. Sökmekten söküm olmuş değerli arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde lık lik ekiyle türetilmiş sözcük yer bildirmektedir? Aylık, kışlık, çamlık, çocukluk, çirkinlik. Sizce burada hangisi yer bildiriyor? Çamlığa gideceğiz derken çamlık, çam olan yerdir. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem yapım hem çekim eki almış bir sözcük vardır? Hemen bakıyoruz. Hem yapım hem çekim eki, yapım eki vardır. Şimdi baş isim köküdür. Şöyle yardımcı olayım.
Bakın. Baş isim kökü, la isimden fiil, d ise görülen geçmiş zamandır. Bu yüzden değerli arkadaşlar, isimden fiil yapan yapım eki iken bu da çekim eki oluyor. Çünkü fiil çekim ekleridir bunlar. Bu yüzden de ne diyoruz? Cevabımız Denizli diyoruz değerli arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cık cik eki türemiş sözcük küçültme anlamından sıyrılarak somut varlığa ad olmuştur? Hemen aleni şekilde ortada bademcik ameliyatı derken burada küçültme eki değil varlığa ad olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi birden çok birleşik fiil vardır. Şimdi ben size şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum değerli arkadaşlar. Birleşik fiil dediğimiz zaman bu soruyu yapabilmeniz için kurallı birleşik fiil, kurallı birleşik fiilliğinde yeterlilik, yeterlik, tezlik, sürerlik ve yaklaşma fiilini olduğunu biliniz. İkincisi anlamca kaynaşmış yani deyimleşmiş. Üçüncüsü de yardımcı eylemlerle oluşan fiiller diyebiliriz. Bunlar da biliyorsunuz 4 tane yardımcı eylemimiz var. Etmek, eylemek. Bunu konu olarak da anlattık ama bir hatırlatmakta fayda var. Kılmak ve olmaktır. Demek ki kurallı birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış deyimler ki bunları zaten cümlenin ögelerini ayırırken de bölemediğimizi söylemiştik. Bir de etmek, eylemek, kılmak, olmak, işte terk etmek, kerem eylemek, namaz kılmak, mutlu olmak gibi yardımcı eylemler oluşanların olduğunu bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi birden çok bakalım. Kimi benim gibi en derinden mutlu olur. Yardımcı eylemle oluştu. Güzel. Bahsetti. Yine yardımcı eylemle burada iyi düştüğü için bitişik yazdık. Devam ediyoruz. Burada birer tane var. Soldu günden güne sessiz soldu. Kıza bir hal oldu. Hal olması biliyorsunuz yardımcı eylemle oluşuverdi. Şimdi burada hemen bakıyoruz. Öğreniversin. Kurallı birleşik fiil. Biliyorsunuz ki Tezlik fiili. Seyir edin yardımcı eylemle oluşmuştur. Cevabımız Denizli'dir. Demek ki bileşik fiilleri bilmemiz gerekiyor. Bu bizim için önemli. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Sözcük türetilirken ünlü kaybına uğramıştır. Bunun kelime kökü sarı değil mi? Sarı armak ne olmuş burada? I'yı düşürmüş. Cevabımız Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük ek alırken bu sözcüğün ünsüzlerinden, bak burada ünlü düşmesi oldu. Burada da biliyorsunuz küçültme ekinden önce K düşer, ünsüz düşmesi olurdu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır? Dostluk, dalgadan, dalmaktan dalga dalgalı, kapıda çekim eki almış, sokaklar. Şimdi inat fiil kökümüz. İnattan inatçı. Zaten c eki, ç eki olmuştur. Ünsüz benzeşmesi olduğunu da size benden bir promosyon olsun. Ses bilgisinde de biz bunu anlattık. Şimdi isimden fiil, bu yapım eki oldu mu? Hemen rengimizi değiştiriyoruz. Lar bizim inatçılar. Çoğul ekimiz değil mi? Çoğul eki peki çekim eki değil mi? O zaman cevabımız Edirne olacaktır. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde birden çok yapım eki vardır? Şimdi birden çok yapım eki vardır sorusunu yapabilmemiz için şıklara bakıyoruz. Çağdaş, ünden ünlü, güzel. Korkmaktan korku, korkudan korkulu. Bakın. Fiilden isim, isimden isimdir. İki tane, şu bir, şu iki. O zaman cevabımız Ceyhan'dır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi varlığın neye ait olduğunu gösterir? Cevabımız burada neye ait olduğunu, burada onun kalesi derken cevabımız gördüğünüz gibi neye ait olduğunu başına onunu getirerek görmüş oluyoruz. Kalesi sözcüğü burada neye ait olduğunu belirtiyor değerli arkadaşlar. Bu parçadaki cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü sözcük türü yönünden diğerlerinden farklıdır? Kazmak, bulmak, geçmek, aşmaktan aşama, Avdan avcı, avcıdan avcılık olmuş. İsimden isim, isim kökümüzdür. O yüzden 14'ün cevabı Ceyhan olacaktır. Gelelim 15'e. Aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde birden çok gözden gözlüm, gözlü, benim gözlüm, yani bir tane var. Vardan varlık olmuş. Kokmaktan koku, yormaktan yorgun. İşte aynen buradaki gibi görüyorsunuz. Örtmekten örtü, örtüden örtülü. Bu birinci, bu ikinci oluyor değerli arkadaşlar. 16. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? Yapısı dediğimiz zaman basit, birleşik ve türemiş olduğunu yapısı bakımından dediğini 1, 2 ve 3'e ayrıldığını unutmuyoruz değerli arkadaşlar. İptal edilen senenin sorusu. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam olmuştur. Türemiş. Yormaktan yorumlamak, almaktan algı, algıdan algılamak. Ip burada fiilimsi gelmiştir, zarf fiil. Bu da türemiş. O zaman 1, 2, 3 gitti mi? Şu bir dursun. Düşünmekten düşünce. Esasen bu akla düştüğü için düşmektir. Bazı kaynaklar düşmek, bazı kaynaklar düşünmek alır ama sonuçta C burada fiilden isim olduğu için 5 de türemiştir. Ama yer yerine burada çekim eki almıştır. Cevabımız Denizli olacaktır. Yukarıdaki cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcüklerini aldığı ekler onlara hem ikinci hem de üçüncü tekil kişi. Bakın normalde bu anlatım bozukluğunun konusudur arkadaşlar. Anlatım bozukluğunda biz bunu şöyle anlatıyoruz. Eğer bir şeyin adını mıh gibi aklımda tutarım örneğinde göreceğiniz gibi. Senin adını mı onun adını mı? Yani başına hem senin hem onun geliyorsa anlam belirsizse bu anlatım bozukluğudur. Burada hem ikinci hem de üçüncü tekil kişi dediği senin onundur. Buraya baktığımız zaman hemen senin çiçeklerine de diyebiliriz. Onun çiçeklerine de. İki banko var mı? Var. Gitti. Gitti. Bir, iki var olduğu için o da gitti. Çünkü iki yok. Şimdi bire bakıyoruz. Onun teyzelerin diyemiyoruz. Biri de eledim abi. Hemen o da gitti. Senin kalemlerini diyebilirsin. Onun kalemlerini diyebilirsin. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Geldik 18'e. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde bu yolla yapılmış bir sıfat vardır? Türemiş sıfatlar adlarla fiillerin kök ya da gövdelerine yapım ekleri getirilerek oluşturulur.
Şimdi türemiş sıfatlar diyor. Adlarla fiillerin kök ya da gövdelerine yapım ekleri getirilerek. Bakın. İşten, iş isim köküdür. İsimden fiildir. Bu da zarf fiildir. Sıfat fiildir. Çok özür diliyorum. Fiilimsidir. Burada aynen dediği şekilde olmuştur. Sorudaki karın ağrısı budur değerli arkadaşlar. 19'a baktığımızda yaklaşma durumu eki almıştır. A, E hali yani. İlgi zamiri ki, hemen buradan bakıyoruz. Seninki neyi net bir şekilde görüyoruz. İlgi zamiri burada da yönelme hal ekidir. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? 20. soruya baktığımızda. Şimdi cevaptan gidelim isterseniz. Yönelme durum eki alan sözcükler zarf tümleci görevindedir. Ya da bunu tek tek çözelim sizin için. Zaten oraya geliriz. Böyle cümlelerde ben cümlenin ögelerini ayırarak gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Tanıtılan ne? Salvador Dali'nin bütün resimlerinin yer aldığı sergide nerede sorusunun cevabı dolaylı tümleç. İspanyol ustanın sanat tarihine bıraktığı eşsiz mirasını yansıtan 270 yapıt. Özne mi? Kime? Sanatseverlere şey yapılmıştır. Sanatseverlere tanıtıldı. Güzel. Birden fazla sıfat tam eşsiz miras. Eşsiz 270 yapıt. Sayı sıfatı, sıfat olan yerde sıfat tamlaması var. A doğrudur. Yönelme durumu eki alan sözcükler zarf tümleci değil, dolaylı tümleçtir. Cevabımız bu. Hemen bakalım sayı sıfatı burada. Yapım eki almış birden çok. Çok kolay. Bakalım. Yapım eki alan sözcüklere. Sermekten sergi mi? Evet. Eşten eşsiz mi? İki tane buldun mu? Fazla muhatap olmana gerek yok. Bu da gitti. Sanatseverler de sevenler ayırma bitişik yazdır. Bunda da var mı? Var. O zaman ne yapıyoruz? Cevabımızı Bursa deyip geçiyoruz. 2010 LYS, artık yaklaşıyoruz son yıllara doğru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisi yalnızca çekim eki almıştır? Şimdi düşünmekten düşünce. Gülmecesel zaten yapım eki. Anlamaktan anlatmak. Abartmaktan abartılı. Ama yanını derken burada sadece senin yanını benim yanımı burada çekim eki almıştır. Bu cümlede aşağıda verilenlerden hangisi yoktur?
Ünlü düşmesi, zaman zarfı, sıfatlaştıran ki, hangi doğudaki, bu gitti mi? Hazırdan hazırlamak mı? Türemiş gitti. Kendiye bakıyoruz burada hemen var mı? Dönüşlülük zamiri. Ben bunu göremedim. Muhtemelen cevap da odur. Ünlü düşmesi bulalım hemen. Sizin için şey yapalım. Tek tek şıklara gidelim. Zaman zarfı. Bakalım inancın çok kültürlü şehri Mardin şimdilerde güncel sanatın doğudaki merkezi olmaya hazırlanıyor. Ne zaman? Şimdilerde. Ne zaman sorusunun cevabı da zaman zarfıdır. Cevabımız Edirne. Bu sorudan sonra kaldığımız yerden bir diğer videomuzda çıkmış sorulara devam edeceğiz. Bir sonraki videoyu da izlemenizi tavsiye ediyoruz değerli arkadaşlar. Şu soruyu da çözüp bugünü bitirelim. Daha sonra diğer videoyla devam edelim. Hiçbir söz, hiçbir varsayım, hiçbir kuram yaşanan somut gerçeklerin yerini tutamaz. Bin kez söylenen yağmur sözcüğünün bir damla yağmurun yerini tutamayacağı gibi. Şimdi bakın daha hiç bakmadan böyle dil bilgisi açısından tutamaz, tutabilir. Buraya çok düşersiniz. Lütfen düşmeyiniz. Dikkat ederseniz düşmezsiniz. Bileşik sözcük bakalım. Hiç ve birden oluşan gitti. Sayı sıfatı bakalım. Benzetme edatı gibi. Bunu da bir aradan çıkaralım. Sayı sıfatına bakalım. Hiçbir varsayım, hiçbir kuram yaşanan somut gerçekten yerini tutamayacak. Bin kez, kaç kez söylenen? Bin kez söylenen sayı sıfatıdır. Ek fiilimiz biliyorsunuz idi, imiş, ise ya da ad soylu sözcüklere gelirdi ek eylemimiz. Cevabımız ek fiil, ek eylem olan Adana seçeneğidir. Bir sonraki ders görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.